Evet. Enver abi, Gilaboğlu'nun hikayesini bir de sizden dinleyelim efendim.
İyi günler, iyi günler arkadaşlar.
Toplamaya başladık mı? Evet.
Ekim ayı başı itibariyle toplamaya başladık. Topladıktan sonra gördüğünüz gibi bidonlara yerleştirmek üzere temiz suyla yıkıyoruz. Önce tozundan arındırıyoruz.
Evet.
Daha sonra bidonlarımıza son derece dezenfekte bir şekilde önceden yıkanmış ve içerisine önce yıkanmış giraboğullarımız konuyor. Daha sonra temiz suyumuz konuyor. Daha sonra bu işte ocağın sonunda, aralığın sonunda birinci aydan itibaren suyunun sıkılıp içilmesi makbul yani.
Evet.
Ha, nasıl turşunun suyunu içebiliyorsak tanesini yediğimiz gibi bunun suyunu da, içindeki suyunu da hiçbir endişeye mahal bırakmamak üzere normal bir su gibi veya aroma bir Giraboğlu aroması bir su gibi içmemiz tavsiye ediliyor yani benim bildiğim o.
Evet. Şimdi bir de Enver abi tabii isteğe bağlı olarak değil mi? Bazıları tatlandırıyorlar, şeker katıyorlar.
Şimdi bu zaten hiç yememiş olan insanlar bunu sade sıkıp yediğimiz zaman suyunu içtiğimiz zaman ağır olabilir.
Evet, evet, evet.
Kokusu bayağı ağır. Ha, bunu ne yapıyoruz? Yarım bardak, bir su bardağına yarım bardak bunun suyundan, yarım bardak da güzel bir su içine tatlandırıcı olarak bir çay kaşığı toz şeker veya bir tane kesme şeker de atabiliriz yani.
Evet, evet.
O zaman daha hoş bir, ha, bu lezzeti bulmak için de deneme yapmak lazım. Bu gurme olanlar bunu çok iyi bilir.
Evet, evet.
O damak lezzeti olanlar çok iyi bilir. Onu deneyerek ne kadar orana ne kadar su katılacak, ne kadar şeker katılacak, vatandaşın şeyi yani ağız tadı yani.
Yani şimdiye kadar ne tür faydaları olduğunu duydunuz? Ne tür faydalar var Gilaburu'nun?
Vallahi Giraboğlu'nun faydası çok. Önce sıvı tüketimimizi destekliyor.
Evet, evet, evet.
İnsanların sıvı, özellikle başta su olmak üzere sıvı tüketmemiz gerekiyor. Bunun yanı sıra idrar yolları Çalışmasında, böbrek rahatsızlıklarında böbrek taşının kum geçirenler dahil bayağı faydalı olduğu büyüklerimiz tarafından söylendi bize. Biz de onun için bu şekilde bir özellikle Ramazan'da Türkiye'de anormal şekilde şu Coca-Cola denen bir alet var ya, neyse onu şey yapmayın, trilyonlarca lira para ödüyoruz.
<laughs> Evet.
Ya kardeşim şundan için ya, şunu sulandırın sulandırın için ne olur ya, Allah Allah.
Evet, evet.
Ya doğal, organik, hiçbir gübresi yok.
Evet.
Hiçbir şeyi yok yani bunun bak. İnsanlar bunu bayağı da benimsedi. Turistik yerlere de gidiyor. Oradan da tercih. Ben Marmaris'ten geldim. 9 ay çalıştım.
Evet.
Orada dahi bunu sıkılmış suyunu gördüm yani otelde.
Evet.
Çalıştığım otelde.
Evet, evet.
Yani diyeceklerim bu kadar hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Rica ederim, saygılar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar, kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Bilir miyiz?
Ben Bünyan Cami Cedid Mahallesi sakinlerinden Beşir Aktekin.
Evet, Gilaboğlu hasat mevsimindeyiz şu anda değil mi?
Evet, şu anda Kiraboğlu hasat mevsimindeyiz. Kiraboğullar toplanmaya başladı. Bizim bu milli bir meyvamızdır bu bizim. Ta atadan öteden gelme, tarihçesi belli değildir. Ve bu meyveyi biz çok önem veririz ve çok bir faydalı bir şeydir, meyvedir bu. Bu böbrek taşlarında, böbreklerdeki taşları döker, prostrata iyi gelir ve C vitamini bol olduğundan grip, nezle hastalıklarından neye birebirdir. Bu bizim bir milli içeceğimizdir yani. Biz bunu şimdi toplarız, suyu içerisine koruk. Ondan sonra yani bahara doğru Ocak, Şubat aylarında her zaman ezerik yani suyunu çıkardır ve bunu şurup olarak biz meyve gibi yani içerik yani meyve suyu olarak bunu içerik yani bu bizim bir milli içeceğimizdir. Bünyan ve çevresinde köylerde her tarafta bol miktarda tüketilir. Yani bunu ben Türkiye Cumhuriyeti'ne değil dünyaya yani tercih ederim. Herkes buyursun gelsin Kiraboğlu'muzu yani tadına baksınlar yani. Çok faydalı bir meyvedir yani. Böyle hani dünyanın en faydalı meyvesi bilmem de avokado bilmem falan filan diyorlar. Benim pek onlara dilim dönmez. En kıymetli meyve budur yani. Ben bundan başkasını bilmiyorum. Çok faydalı bir meyvedir. Bunları içersin bir şeyini bulamazsın ama bu saftır yani.
Natürel, hiç yani gübresine olmaz. Çünkü Cenab-ı Zülcelal bunun suyunu verir, gübresini verir ve de biz bunu devamlı tüketiriz. Herkese tercih ederim bunu.
Evet.
Çok güzel bir meyvedir yani. Bunun da ana vatanı Bünyan'dır. Buradan biz fidanlar verdik. Yozgat'a gitti, Nevşehir'e gitti, Sivas'a gitti, bilmem nereye gitti. Esas ana vatanı Bünyan'dır. Bu bizim milli bir meyvamızdır yani. O Gesi'ye, Mesi'ye her tarafa gitti. Onlar tüm Bünyan'dan gitti.
Evet.
Ben 70 yaşında bir adamım. 70 senedir bu memleketin çocuğuyum yani. Benim şu anda oturmuş olup konmuş olduğum bahçe benim dedemden kalma. Yani ben 70 yaşındayım. 65 sene, 60 sene aklım yeter. Bu kiraboğullar yani şu görmüş olduğunuz kiraboğullar da dedemden kalmadır benim.
Evet.
Çok da yani dayanıklı bir ağaçtır bu. Buyur kardeşim, soracağın soru varsa buyur.
Bu tanecik olarak da tüketilebilir mi böyle?
Tanecik olarak da evet tüketilir. Yani şunu alırsın böyle ağzına bunu yıkarsın güzelce suda. Ağzında bunu böyle meyve olarak böyle tüketebilirsin.
Evet.
Bu kadar yani basit bir meyvedir yani. Çok faydalıdır.
Evet.
Bizim burada Bünyan'da yani bu meyveden dolayı kanser hastalığı falan pek olmaz. Yani bu kanser hastalığının da bir numaralı ilacıdır. Yani Bünyan'ı araştırın, sorun, soruşturun. 13-15 nüfusu var, 1000 nüfusu var, 20 bin nüfusu var. Evet, hapishanede geldi. Yani tollasan toplasan 50 tane kanser hastası çıkmaz Bünyan'da. Bu meyvanın sayesinde.
Evet.
Buyur, soracağım bir şey var mı kardeşim başka?
Evet. Yanınızdaki torununuz mu?
Evet, yanımdaki torunum, yanımdaki Rabia Bulun.
Evet, evet.
Savaş Bulun ve Gülşah Bulun'un yavruları. Evet.
Peki biz çok çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ettim. Allah'a emanet olun.
Çok çok sağ olun.
Tanıştığımıza da memnun oldum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Siz de sağ olun.
2020 sezonunun ilk hasadı. Giraboğlu'ya şu anda Türkiye genelinden ve dünya genelinden büyük talep var. Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyoruz. Kargo vasıtasıyla. Şu anda birçok hastalığa deva olduğu için yoğun talep var bu konuda.
Peki normalde tüketim nasıl olmalı?
Şu anda hasat döneminde, şu anda toplanmış, daldan toplanmış durumda. Bunu alıyoruz. Salamura şeklinde bidonlara koyuyoruz. 15 gün, 20 gün bekledikten sonra biraz acı suyu çıkıyor.
Evet.
Bunu bu şekilde de tüketebiliyoruz. Ağır olursa, biraz ekşi olduğu için biraz ağır olursa bunu sulandırıp yarı yarıya su katıp yine de içemezsek biraz şeker atıp içebiliyoruz. Yalnız şeker hastalarına, böbrek hastalarına, taş dökmelerine birebir.
Evet. Evet.
Şu anda toplanmış, kasalanıyor değil mi?
Evet, kasalanıyor.
Ondan sonra bunu plastik bidonlara mı koyacağız?
Bidonlara, evet, plastik bidonlara koyuyoruz. Sularını dolduruyoruz. 15 gün bekletiyoruz.
Evet.
15 gün sonra kendi acı suyunu alıyor. Ondan sonra içime hazır bir şekilde. İster bu şekilde tane olarak tüketebiliyoruz. İstediğimiz zaman da sıkıp suyunu içebiliyoruz. Yine de biraz sert olduğu zaman suyu sulandırıp şeker katıp içebiliyoruz.
Evet, evet.
Şu anda talep yoğun. Rekolte de şu anda normal. Yalnız işte üretici fiyatlardan yakınıyor.
Ucuz mu diye.
Ucuz. Geçen seneki fiyatla aynı fiyat şu anda.
Evet, evet, evet. Peki bu bir de bidonlarda yani batman usulü satılıyor değil mi?
Batman usulü, batman dediğimizde 8 kilo. Şu anda çoğu yer batmanı unuttu.
Evet,
Yaklaşık olarak bizim buralar da unuttu. Batman olarak satılıyor. 40-50 civarında batmanı gidiyor.
evet, evet, evet. Peki, peki.
O şekilde.
Yani insanlar temin edebilirler Türkiye'nin dünyanın neresinde olursa olsun.
Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyoruz.
Evet, evet,
Geçen sene biz Amerika'ya bile gönderdik.
evet.
Almanya'yı, Fransa'yı boş ver, Amerika'ya dahi gönderdik.
Peki çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.